Biri Amerikan vatandaşı 3 kişinin öldüğü Mısır'daki son şiddet olaylarının ardından dikkatler yarın Tahrir Meydanı'nda düzenlenecek mitinge çevrildi. İskenderiye dün gün boyu Cumhurbaşkanı Mursi yanlılarıyla karşıtları arasında çatışmalara sahne oldu. Amerikan Kültür Merkezi'nde çalışan 21 yaşındaki Amerikalı gencin olayları görüntülerken bıçaklandığı ifade edildi. Bir başka iddiaya göre Amerikalının ölüm nedeni av tüfeğiyle açılan ateş. Öte yandan Port Said limanında bir gazetecinin Mursi aleyhtarı göstericilere karşı atılan patlayıcı madde yüzünden hayatını kaybettiği kaydedildi. Yönetim karşıtı blok yarınki mitingde dev bir kalabalık toplamayı umuyor. İsyan anlamına gelen ve kendini Tamarrod Hareketi olarak adlandıran grup, Mursi'nin görevden ayrılmasını hedeflediğini gizlemiyor. Dünden beri başkentin iki farklı merkezinde toplanan hasım kamplar arasında yeni olayların yaşanması büyük olasılık sayılıyor. Savunma Bakanı Fettah El-Sisi, silahlı kuvvetlerin olayları bastıracağı uyarısında bulundu. Mursi kendisine karşı bir darbeye izin verilmeyeceğini açıkladı.